TVX'ten tüm yol arkadaşlarıma selamlar, saygılar, sevgiler. Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım TVX'e. Sayı kesir problemlerine devam ediyoruz ve son bölümdeyiz. Bu bölümde benzer ve özel sorular var. 10 numara 5 yıldız sorular var. Beraber onları tokatlamaya çalışacağız. Çıkmalık güzel sorular çünkü bunlar benzer sorular. Yani benzerleri daha önce başka başka sınavlarda sorulmuş. Bizde de her an sorulabilir nitelikte sorular. Buyurun beraber başlayalım. Arkadaşlar kolay bir giriş yapıyoruz önce. Özgür'ün kol saati doğru bir saate göre 6 dakika ileri, aracındaki saat ise doğru bir saate göre 5 dakika geridir. Özgür neden böyle yapıyorsun? <laughs> Normal bir şeyin yok mu senin? Özgür kol saatine göre 7.45'te evden çıkmış, aracındaki saate göre 8.30'da iş yerine varmıştır. Buna göre Özgür kaç dakikada evden işe gitmiştir diyor. Soru bu. Evden kaçta çıkmış? Önce bir onu bulalım. Çıkış 7.45. Ama neye göre 7.45? Neye göre? Neye göre? Kol saatine göre. Peki bu kol saati 6 dakika ileri değil mi? Evet, o zaman 6 dakika ileri ise buradan 6 dakika çıkarsak evden 7.39'da çıkmış, yani normal saate göre diyebilir miyiz? Tamam. İş yerine varış kaç? İş yerine varış saat 8.30. Ama neye göre 8.30? Şimdi kime göre, neye göre? <laughs> Neye göre 8.30? Aracındaki saate göre. Peki aracındaki saat ne? Aracındaki saat ise doğru bir saate göre 5 dakika geriymiş. Bu 5 dakika geri ise 5 dakika eklersek normal saati bulur muyuz? Yani normalde kaçta varmış? Normalde 8.30'da varmış. 8.35'te varmış. Yani 7.39'da çıkmış normal saate göre. 8.35'te varmış. O zaman kaç dakikada gitmiş? 39'un üzerine bir 21'i yapıştır. 8. 35'te öbürden al. Öbür taraftan al. Toplam ne etti burası? 56 dakika eder. 56 dakikada evden iş yerine gitmiş. Benzeri DGS'de sorulmuştu. Evet, saatle ilgili bir soru. İş yerinde geçirdiği zamanla ilgili bir şeydi hatırlıyorum. Böyle bir şey çıksa her türlü götürürüz. Gönder. Diyor ki Dilara bir kutu mısır, bir bardak kola ve sehpadan oluşan iki düzenek hazırlamıştır. Dilara kutu ve bardağı sehpaya şekil 1'deki gibi yerleştirdiğinde kutunun üst ucu ile bardağın üst ucu arasındaki mesafeyi 90 cm olarak ölçüyor. Dilara kutu ve bardağı sehpaya şekil 2'deki gibi yerleştirdiğinde bardağın üst ucu ile kutunun üst ucu arasındaki mesafeyi 70 santim olarak ölçüyor. Şekillerde görüyorsunuz. Sorun ne? Sehpanın boyu kaç santimdir?
Ne kadar tatlı bir soru olmuş bu ya. Hocam şöyle yapalım. Bakın. Şurası sehpanın boyu olsun mesela. Bunu bize soruyor. Buna A diyelim mesela. A. Tamam. Şu bardağın boyu da B olsun. Şöyle. Da B diyelim. Şu kutunun boyu da C olsun. Şöyle. Buradan çok basit bir denklem elde edeceğim. Lütfen dikkatle dinleyin. Şimdi bu 90 santimle B'nin toplamı şekil 1'de. Yani 90 artı B neye eşit? Yani şu uzunluğun tamamı ne oluyor? C ile A'nın toplamı oluyor. Hatta sehpanın boyunu da şöyle getireyim daha iyi gör. Görseli daha güçlendirelim. Şurası A. A artı C eşittir 90 artı B. Güzel denklem. Aynılarını ikinci şekilde de yap. Bardağa ne demiştin? B. Şurası bardağın boyu B. Tamam. Şurası sehpanın boyu. Şöyle onda A diyelim. Okey. Şurası da kutunun boyu. Buna da ne demiştik? Kutunun boyuna da C demiştik. Kutunun boyu da C. Bak şimdi şekle şöyle uzaktan. 70 ile C'nin toplamı ne ediyor? 70 artı C eşittir. Bu kez de A ile B'nin toplamına eşit. A ile B'nin toplamına eşit. Vay, iyi. Biz kimi soruyoruz sana? Sehpanın boyu yani A'yı soruyoruz. Çok kolay. Bir sürü yoldan bulabilirsin A'yı. Mesela A'ları yalnız bırakabilirsin ya da BC'lerden gidebilirsin ama topla taraf taraf tarafa çok daha tatlı iş çıksın. Bak 90, 70 daha 160. Artı 160 artı B artı C eşittir. Öbür taraf 2A artı B artı C. B artı C'ler gidiyor. Oh tatlı tatlı. Buradan 2A evinizin her şeyi 160. A ne oluyor? Buradan 80. Enfes bir soru. Enfes bir çözüm. Bir yıldız, bir yıldız daha, daha da bir yıldız. Buradan 2A'ya sesleniyorum. Artık sponsorluk ver bana. <laughs> Gönder gelsin. Sivil ve askerleri taşıyan bir gemide tek kişilik, çift kişilik, 3 kişilik olmak üzere toplam 120 kamara bulunmaktadır. Tam kapasite dolu olan bu gemi geminin taşıdığı yolcularla ilgili aşağıdakiler biliniyor. Kameraların 20'si tek kişilik, 40'ı çift kişilik, 60'ı 3 kişiliktir. Siviller ya tek kişilik ya çift kişilik kameralarda kalmaktadır. Askerler ya çift kişilik ya da 3 kişilik kameralarda kalmaktadır. Herhangi bir kamerada sadece siviller ya da sadece askerler kalmaktadır. Geminin 35 kamerasında siviller kalmaktadır. Buna göre gemide kaç asker vardır?
Hallederiz. Bu da bir ALES'te benzeri sormuş bir soruydu. Şimdi kameralardan gideceğiz arkadaşlar. Bakın. Şöyle düşünün. Tek kişilik kameralar var. Yani bir kişi kalıyor. Çift kişilik kameralar var. Bir de 3 kişilik kameralar var. Kamera gemilerdeki odalara verilen isim. Hani bazıları hiç <laughs> binme. Ben de hiç binmedim ha. Hakikaten hiç kamerada kalmadım. Şimdi tek kişilik oda sayısı 20 taneymiş. Burada 20 tane oda var. 3 kişilik kamera var daha doğrusu. Bunların sayılarını şöyle yazayım size. Çift kişilik 40 tane var. Ve 3 kişilik de 60 tane kameramız varmış. Bu okey. Arkadaşlar diyor ki siviller ya tek kişilik ya da çift kişilik kameralarda kalmaktadır. Siviller. Bak onun için bir renklendirme çalışması yapacağım sana. 10 numara 5 yıldız anlayacaksın bak. Şöyle. Siviller ya tek kişilik ya da çift kişilik. Şöyle sarıya boyuyorum senin için bak. Şunlar sivil. Tamam. Hemen onu da bir harflendireyim. Şunlar sivil, sivil diye gösteriyorum. Görsel işi bitirecek çünkü iyi takip et. Doğru gitme. Şöyle bir daha vurgulayıcı arayı alayım ve bir açık mavi renk seçeyim bu kez. Diyor ki bu tamam. Askerler ya çift kişilik ya da 3 kişilik kameralarda kalmaktadır. Askerler ya çift kişilik ya da 3 kişilik kameralarda kalmaktadır. O zaman şunlara da asker asker diyeyim. Tamam. Herhangi bir kamerada ya siviller ya da askerler. Yani sadece siviller ya da sadece askerler kalıyormuş. Yani bir kamerada sadece sivil ya da sadece asker olacakmış. Hem asker hem sivil kalan bir kamera yok. Soruyu da şu bitiriyor. Geminin 35 kamerasında siviller kalıyor. Bak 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 nasıl bitiriyor. Sivillerin kaldığı toplam kamera sayısı 35 kamera. 35 kamerada kalıyormuş. Bu 20 tanesi. Bakın şu görsele baktığınız zaman bana şunu söyler misiniz? Tek kişilik kameraların hepsinde siviller kalıyor. Değil mi? Sadece sivil var orada. Çift kişilik kameraların bir kısmında siviller kalıyor, bir kısmında askerler kalıyor. 3 kişilik kameraların hepsinde de askerler kalıyor. Değil mi? Tamam. Peki o zaman sivillerin kaldığı toplam kamera 35 ya. Bu 20 tanesi zaten tek kişiliklerden gelmiyor mu? 20 tane kamera zaten tek kişilikler. Toplam 35 kamera olabilmesi için bu çift kişilik kameraların da 35 tanesinde sivillerin kalması gerekmez. Evet hocam, toplam kamera sayısının 35 olması için. Peki burası 40 tane kamera ise 15 tanesinde siviller kalıyorsa geri kalan 25 tane kamerada da kim kalır? Askerler kalır. O zaman senin soru da biter.
Bu çift kişilik olanların hepsinde 2 kişi kaldığı için 25 kamerada 25 çarpı 2 50 asker kalır mı? Kalır. Şu 60 kişiliğin hepsinde mi askerler kalıyor? Evet. 60 tane kamera. Her birinde 3'er kişi kalıyorsa 180 asker de burada mı kalıyor? Yes. Toplamda 230 tane asker var gemide. Bize de onu soruyor. Gemide kaç asker var? Cevap 230. Çok güzel bir çözüm oldu ya. Bakıyorum. Vallahi karizmatik oldu. Bir yıldız da sana. Gönder. Yine çıkmalık güzel bir soru. <clears throat> Buna benzer soru da TYT'de sorulmuştu. Böyle şekiller, bardaklar, bilmem neler, onların hacimleriyle ilgili. Genelde görseli bol, kendisi kolay soru olur. Dikkat edin, okuyorum soruyu. İçinde bir miktar su bulunan sürahideki suyun tamamı ile doldurulabilecek şişe ve bardak sayısı şekil 3'te gösterilmiştir diyor. Ha, sorun devamı ilk şuradan başlıyor, özür dilerim. Yanlış yerden girdim. Şuradan. Yukarıdaki <clears throat> tamamı su ile dolu olan bir sürahi ile tam doldurulabilecek özdeş şişe sayısı şekil 1'de. Şurada bir sürahi suyla doldurulabilecek şişe sayısı. Şekil 2'de tamamı su ile dolu olan bir şişe ile doldurulabilecek bardak sayısı. Özdeş bardak sayısı gösterilmiştir diyor. Tamam. Devam et şuradan. İçinde bir miktar su bulunan sürahideki suyun tamamı ile doldurulabilecek şişe ve bardak sayısı ise şekil 3'te gösterilmiştir. Burada da işte sürahide bir miktar su var. Bu suyla doldurulabilecek şişe ve bardak sayısı gösterilmiş. Tamam. Ben her şeyi anladım şu ana kadar. Buna göre diyor. Buna göre sürahideki su miktarının hacminin sürahinin tamamının hacmine oranı nedir? Ay, çok kolay. Bak şimdi. Şu bardaklardan her birine 1 litrede 1 1 de değer ver. O zaman bir şişe 3 mü olur? Evet. Bir şişe 3 ise burada kaç tane şişe var? 5 tane. Ne yapar burası? 5 kere 3 15. Demek ki buradaki sürahinin tamamı 15. Tamam. Peki şu bir miktar su bulunan sürahiyle ne doldurmuşuz? 2 şişe, 1 bardak. O zaman 2 şişe 3, 3, 6, 1 bardakta 7 olmaz mı? Şişeler 3, bardaklar 1. O zaman buradaki suyun hacmi ne oldu? 7 oldu. Buradaki suyun hacmi ne oldu? 7 oldu. Bize de bunu soruyor. Diyor ki sürahideki su miktarının yani 7 bölü sürahinin tamamına oranı, tamamı da 15. Cevap 7 bölü 15. Nerede 7 bölü 15? Denizli, yo yo yo. Ne kadar basit, gördünüz mü? Bak yeni nesil soru işte. Görsel kullanmamızı istiyor bizden. Biz de kullandık. Bir yıldızı verdik. Böyle sorun biz de kesin çözelim dedik. Gönder.
Bir öğrenci bir hafta boyunca çözdüğü soru sayısını kayıt altına alıyor. 5 gün önce 5 günde tutulan kayıtları 5 günde tutulan kayıtları o günle birlikte o günden önceki sayıları toplayarak aşağıdaki biçimde yazıyor. Pazartesi ve öncesi 30 soru. Salı ve öncesi x soru, çarşamba ve öncesi 150 soru, perşembe ve öncesi 290 ve cuma ve öncesi y soru çözmüş. Salı ve öncesinde çözdüğü soru sayısı cuma ve öncesinde çözdüğü soru sayısının 1/6'sı. Tamam. Ve ayrıca cuma günü çözdüğü soru sayısı salı günü çözdüğü soru sayısının yarısıdır. Buna göre bu öğrenci çarşamba günü kaç soru çözmüştür? Öncesiyle oluyor ya, mesela şöyle düşünün. Atıyorum. Pazartesi sıfırdan ders çalışmaya başladınız. Sallıyorum. Diyelim 30 tane soru çözdünüz. Salı 20 soru çözdünüz. Burayı 50 yapacaksınız. Niye? Pazartesi toplayarak yazıyorsunuz. Atıyorum çarşamba 50 soru çözdünüz. 50 ile topla 100. Perşembe diyelim kaç çözdünüz? İşte 80 çözdünüz perşembe günü. O zaman toplam 180. Böyle gidiyor. Bak pazartesi 30 çözdünüz. Salı 20 çözdünüz. Çarşamba 50 çözdünüz. Perşembe 80 çözdünüz. Tamam. Şimdi sevgili yol arkadaşlarım, burada çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Şimdi salı ve öncesi çözdüğünüz soru sayısından pazartesi ve öncesi çözdüğünüz soru sayısını çıkarırsanız, hatta sıfırdan başlamıştık, pazartesini çıkarırsanız, salı günü çözdüğünüz soru sayısını bulur musunuz? Çarşamba ve öncesi çözdüğünüz soru sayısından. Evet. Salı ve öncesini çıkarırsanız da çarşamba çözdüğünüz soru sayısı 50'yi bulursunuz. Mantık bu. Şimdi bu denklemi şöyle oluşturuyoruz. Diyoruz ki salı ve öncesi çözdüğü soru sayısı. Salı ve öncesi x soru çözmüş. Bu soru sayısı cuma ve öncesi çözdüğü soru sayısının yani y'nin 1/6'sıymış. Yani x eşittir y bölü 6. Buradan içler dışları yapıştır. Ne oluyor baba burası? Y eşittir 6x oluyor. Tamam, güzel. İkinci denklemi kuruyoruz. Diyor ki ayrıca diyor cuma günü çözdüğü soru sayısı. Bak cuma günü çözdüğü soru sayısını bulabilmen için cuma ve öncesinden perşembe ve öncesini çıkaracaksın. Geriye cuma kalacak. Y eksi 290. Ha, öyle oluyor. Evet. Salı günü çözdüğü soru. Bak salı günü. Bu salı günü çözdüğü soru değil, soru sayısı değil x olan. Salı ve öncesi x. Salıyı bulmak için x'ten 30'u çıkaracağız. X eksi 30. Peki bunun neyi oluyormuş? Salı günü çözdüğü soru sayısının yarısı. Bunun yarısı olacak.
Anlayabildiniz mi burayı? Bak çok önemli. Öncesi diyorsa bir öncekisini çıkaracaksın. Cuma'yı bulmak için. Perşembeyi bulmak için Perşembeden çarşamba ve öncesini çıkaracaksın. Mantık bu. Olay da burada bitiyor arkadaşlar. Nasıl bitiyor? Bakın şurada y'nin yerine 6x yazarsanız x'i bulursunuz. Yapıştırın şuradan içler dışları. 12x eksi 580 eşittir x eksi 30. Buradan 11x eşittir. Eksi 580 at bu tarafa artı geçsin 550. X ne olur? 50. Peki sorun ne? Çarşamba günü kaç soru çözmüştür? Çarşambayı bulmak için çarşamba ve öncesinden salıyı çıkaracaksın. Çarşamba günü çözdüğü soru sayısı 150 eksi x. Ben x'e 50 buldum. Tamam, yaz yerine. Demek ki çarşamba günü kaç soru çözmüşsün? 100 soru çözmüş demek. Ama bu da çok güzel ve özel bir soru. Sevgili arkadaşlarım, bununla beraber benzer ve özel sorular videosunun birincisini tamamlamış olduk. İkinci videoda görüşene dek hoşça kalın.